Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Aykut var ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada geç geldi, farkındayım, hep Aykut yüzünden arkadaşlar. Adam hotspot şarjda açık unutmuş.
Ben mi?
<laughs>
Ben mi sen mi? <laughs> Kaç gündür çekmeye çalışıyoruz. Arkadaş sayesinde çekemiyoruz.
Yalan yalan.
Sorunu zaten o söyledi.
Hotspot'u açık unutmuş.
Yalan.
Durmadan lag yapıyordu. Biz de diyoruz anasını satayım ne lag yapıyor.
Tabii.
Sonra böyle Aykut geldi sonra dedi ki kanka dedi kızma dedi, efendim dedim böyle. Sonra dedi ki kanka ben hotspot'u açık unutmuşum, o yüzden hep lag oluyormuş dedi. Ben dedim ulan neyse. <laughs> Pislik Aykut. Neyse.
Neyse hadi gel sıfırdan başlıyoruz.
Aynen arkadaşlar, şimdi sıfırdan başlayacaktık. Son 3 round, bir dakika aynen. Son 3 round kalmıştı. Burada 3 pardon 5 round kaldı. 3'ünü alan kazanacak.
Aynen.
Burada 3 tanesi gözüküyor. Bu ihtimal bizi ondan sonra 2 tane özel yere atacak. Ve kanka unutma, son 2 tane parkuru adam özel demiş.
Nerede ki o son iki tanesi?
Special. İşte bilmiyorum. Büyük ihtimal bu sonuncuyu bitirince bize çıkacak.
E hadi başlayalım o zaman.
Kanka sana kabaran bir şey var.
Tamam.
Tamam hadi. 3 2 aha ilk ben.
<laughs> Hadi başlayalım.
Snow dur bekle dur bekle. Bu chest'te ne var? Hiç bok yok. Kanka hazır mısın, ilk onu bir söyle.
Hazırım.
Bekle, yerlerine geç, en dibe dayan, en dibe dayan. Bak buraya gel, gel benim yanıma gel kanka. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi başlayalım.
3 2 1 baş.
2.
Lan yapma abi.
Aa pardon.
Seni var ya, çık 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 tekrar çık.
<laughs> Tamam tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Oğlum öldürürüm seni. Sen ne pislik bir insansın ya oğlum.
Kanka kafan kafama çarptı. Değişik.
Kafan kafama çarptı neden? Oğlum Minecraft'ta daha öyle bir şey geliştirilmedi. Kafan kafama sen ne pislik.
Kanka elim kaydı. Hadi tamam başlayalım.
Sus ya sus hadi 3 2 1 başla.
Tamam özür abi. Hadi.
Hadi. Hop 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 hop. <laughs> Tamam. Hop anam. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Çok güzel rap yaparım. Bir vakit donmuştu Aykut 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 Aykut.
Dur şu an odaklan.
Hop ana. Ya abi tak ta.
Bu arada vurmak yok bak bu sefer ciddi oynuyoruz unutma.
Tamam abi bana ne, ben sana zaten.
Aa, lan aynı yerde düştüm. <laughs> Dur.
<laughs> Oğlum orası zor ama.
Aynen biraz şey.
Orası zor.
Ama ben oradaki taktiği biliyorum.
Anan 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 anan.
Geçeceğim.
Anan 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 anan. Kardeş oradaki taktiği sen biliyorsan oradaki taktiğin kurucusu da benim, anlatabiliyor muyum?
Yok bilmiyormuşum <laughs> zaten.
Hop. Seni sefil insan.
İnşallah düşersin.
Hop asla kardeşim. Tak anam.
Abi taktik ne orada? Bekliyoruz da. Durmadan da geçilmiyor. Ya yok ben yapamıyorum.
Oha.
Parkuru yapamıyorum ya.
TP yok, TP yok, TP yok kanka, son 5 özel.
Tamam yok zaten. Vurmak
Oğlum buradan buraya. Anam vallahi zıpladım lan. Oğlum bak burada ben burada böyle durmadan koşmam dedim de koşuyor. Anam ha. Hop. Ay ya.
Oraya atlanıyor mu kanka?
Aykut senden nefret ediyorum. Atlanıyor da çok zor.
Ha, yok lan, kolaymış.
Al işte.
Tekte geçtim.
Ya abi. Aykut.
Abi.
Ha ben de orada düştüm kanka.
Abi mallığın kralını yaptım ama hiç düşünmeyecek bir yerde düştüm ya.
Oha. Havada sanki bir şey, havada blok falan mı var?
Yo, bana bir şey çıkmadı.
Aha tamam.
Aa, zıplayamadım lan daha. Saçma.
Tamam. Ya ama severim yapacağınız için.
Abi biz mal mıyız? Aynı yerde düşüyoruz. Sinirlendim bak şu an.
O hep senin yüzünden. Sen geri zekalı.
Hiç düşünmeyecek yerlerde düşüyoruz bir de.
Bir dakika.
Ya of. Gene sen geçeceksin bak.
Aha. Hop. Hop. Tak. Düşürür mü lan oğlum? Nefret ediyorum senden ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Lan <laughs> altta böyle vuruyormuşsun gibime geldi.
Zıplamıyorum bile.
Sandım vuracaksın, korktum biraz heyecandan. Oğlum bir saattir buraya atlayamıyorum şu an.
Oğlum hey. Oh, abi. Abi yarım saattir sprint atamıyorum diye geçemiyorum.
Sen yine oraya kadar geçiyorsun.
Şimdi de dur dur, şimdi sprint atabiliyorum diye geçemedim biliyor musun? Bak bir de daha demin çok kolay tekte yaptım diyordu.
Lan. Oğlum şu an 8 kere falan düştüm yani. Belki daha falan.
Abi saydım mı cidden?
Yok saymadım da tahminen.
Tamam. Bu video bitmeyecek <laughs> söyleyeyim ben sana.
Oğlum ben çok malca oynadım şu an. Hiç düşünmeyecek yerlerde düştüm.
Hop. Hop aha. <laughs> Lan abi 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 kaydım.
Lan ne oldu?
Abi yere.
<laughs> Nasıl kaymayı başardın onu şey yaptım.
Abi aşağı kaydım yanlışlıkla, elim S'ye çarptı. Abi ağzıma sıçayım kendi ağzım.
<laughs>
Abi abi bana ne? Abi hayır.
Bir dakika, burası nasıl atlanıyor lan, bu ne?
Hayır lan. Aykut hayır. Aykut.
Dur kanka bir dakika.
Aykut hayır. Hayır. <laughs>
Aha slime. Yine slime bloklar.
Aykut senden ölümüne nefret ediyorum ya.
Lan bir dakika, ben space'e basmayayım ki bu yine zıplamadı. Geri zekalı blok ya.
Ya sus sus sus, Allah belanı versin.
Dur bir nefret ediyorum ben bu bloklardan ya.
Ben de senden nefret ediyorum ya. Abi salak gibi S'ye bastım ya. Neyse yaklaştım sana. Ha, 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 al işte. Ya abi ben var ya, ben gelmiş geçmiş en büyük geri zekalıyım. Aykut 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 yapma.
Aa geçtim lan.
Aykut senden ölümüne nefret ediyorum var ya.
<laughs> Abi şanslı.
Burası o kadar kolaymış ki.
Aynen cidden kolaydı.
Burası o kadar al işte ben. Ya gerçekten Aykut.
Biraz şanssızlık senden yanaydı bu sefer.
Ya abi geri geri kaydım ya.
Aynen ben de dedim shift'e basmıyor musun abi sen orada?
Abi geri kaydım. Hayır, shift'e basmayı bırak. Bildiğin buzda değildi ki orası.
Abi nasıl kaymayı becerdin? O da bir başarı kanka.
Abi ya geri kaydım ya.
Tebrik edelim seni.
Oğlum var ya bak, bunun kazananı sen olacaksın. Sebep ne olacak? Sebep anasını satayım Ataberk bloktan kaydı.
<laughs> Kaydı.
Kazanırken geri geri. Ya bırak ya, geç ya. Invisible blocks.
Dur ya, daha önümüzde birkaç map var.
Ha. Al işte.
Bunu da ben alırsam yalnız ben kazanıyorum biliyorsun değil mi?
Hayır. Salak 3 tane alman lazım.
Evet.
Bu sen birinci aldın.
Ha o gizli şeyleri de doğru doğru tamam.
3 2 1 başla ya. Of. Sok.
Aa görünmez blok varmış abi.
Hadi canım.
Ben dedim burası nasıl <laughs> geçilecek?
Ya sokarım yapacağınız işe ya. Gerçekten sokarım ya. Lan.
Ya
Ya valla moralim bozuldu şu an, hiç yapamıyorum ki anasını satayım. Ya yürü git lan şuradan.
tamam ya, kızma, sakin ol.
Ya adam hayır görünmez blok yapıp görünmez bloğu da iyi bir mesafeye koymuş.
Aynen hani tam sınıra.
Ya ben na öf. Ulan bir de ıkınıyorum anasını satayım. Şuradan mı? Tamam. Al işte ya kardeş.
Bu ne lan?
<clears throat> Ya abi adam ikinci yere. Neyse dur, sakin oynayacağım.
Dur bir dakika. Abi burada her şey görünmez. Aha bu şuraya mı atlıyor?
Lan. Gayet sakin oynayacağım. Gayet sakin.
Oğlum burası çok zor lan, gel bak bir dakika. Nereye atlayacağım ben?
Hayır lan, gayet sakin oynayacağım dedim, zıplamayı unuttum anasını satayım. Gayet sakin oynayacağım Aykut. Bu oyunun, bu parkuru geçmenin tek taktiği var bebeğim. O da
Dur bebeğim. <laughs> Atlayayım. Bu ne saçma bir yer ya.
sakin oynamak diyeceğim.
Sen buraya bir gelsene, daha oraya geçemedin.
Tamam ben de buranın başındayım. Ah!
Çok sıkıcı bir şey yalnız ya. Çok sinir edici. Ne oluyor lan orada? <laughs> Taktik yaptığına emin misin?
Tamam. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ya abi baksana bir. Bir dene bakayım bir.
Buradan nereye zıplanacak ki?
İşte ben de bilmiyorum, bulacaksın.
Şuraya herhalde. Oha!
Ben oraya atladım da oradan atlanacak yer bulamadım.
Oğlum. Na buraya.
Yanlış atladım.
Tamam buradan. Bu ne saçma bir...
Lan!
Oha! Yanlışlık abi. Sokarım ama ha.
Şimdi buradan nereye? Abi böyle gelince kafamız giriyor ya.
Aa dur.
Nereye?
Buraya. Buradan.
Yürüyoruz mu?
Ben sana niye söyleyeyim oğlum?
<laughs> Doğru.
Bir sus Aybars. Tamam <laughs> oğlum ben niye kınıyorum?
Bilmiyorum ama hoşuma gidiyor.
Lan çık, öldürürüm seni.
Tamam pardon pardon.
Tamam.
Helal.
Ne sandın yaprağım? Ah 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 ah.
Ah ah!
Düştüm.
Lan!
<laughs>
Abi koşmadı ya. Vallahi koşmadı ya.
Abi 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 son blok, son blok.
<laughs> Değil mi? Bende de koşmadı.
Ananın kaşlarını keseyim.
Abi çok sinir bozucu bir şey ya.
Ananın kaşlarını keseyim.
O ne lan öyle? Öyle küfür mü var?
Bilmiyorum.
Çok saçma bir şey ya. Bazen koşmuyor bu geri zekalı.
Ananın kaşlarını keseyim ben
<laughs> Dur dur, nereye atladık ha?
Oğlum ben buradan nereye atladığımızı da unuttum. Allah belanı versin.
Abi çok sinir bozucu bir şey ya.
Hadi canım. Oğlum buradan nereye atlayacaktı? Ya abi ben niye bu kadar şanssızım bugün?
İleridekiler nasıl acaba? Onlar da aynı şekilde.
Bugün buradan nereye atlayacaktık?
Vallahi ben de şanssız.
Lan nereye atlayacaktık?
Dur bir dakika, şu an ben de nereye atlayacağımızı bulamadım.
Ya Aykut bir sus ya.
Kanka sen buradan nereye atladın da düştün? Ben atlanacak yer.
Sana ne? <laughs> Oğlum buradan nereye gidiyorduk?
Lan bu ne saçma. Buraya mı? Burası geri abi.
Aykut gel beni.
Abi aşağıda.
Ha buradan buraya da ben buradan buraya gitmemiş. Aa buradan buraya oluyormuş lan demek ki. Birkaç tane yol varmış. Aykut senden ölümüne nefret ediyorum ya.
Ben de seni seviyorum da kanka bir dakika.
Abi sus Allah belanı.
Al son atlama yerindeyim bir dakika.
Abi. Orada ben düştüm ya Aykut.
O geçtim. Vallahi geçtim. Oh be. Burası kolay bir şeye benziyor.
Arkadaşlar.
Dur ananı.
Ya tamamen hani şu bölüm
O neydi lan?
Heh.
Bir insan bu kadar şanssız olamaz ya.
Değil mi ya? Bugün sende şans yok cidden.
Hayır, skill desem ben iki parkurda da seni çok rahat geçmiştim.
Niye şimdi onlardan bahsediyoruz ki? Olmaz be.
Abi sus, gözünü seveyim sus ya.
Onları ciddi oynamamıştık ki. Vuruyorduk TP falan.
Onlardan bahsetmiyorum. Daha deminki parkurdan.
Ha onlar. Evet.
Allah belanı vermesin ya.
Sağ ol kanki. <laughs>
Ya abi bir git Allah aşkına.
Dur daha bitmedi ya, bir dakika. Bir geçersin.
Daha bitmedi diyor ya. Ben daha buradan nereye kazanıyorum oğlum?
Ya ben de mal mal düşüyorum şu an, benim de sinir.
Sen malsın zaten. <laughs> Allah be. Ulan şansa bala ya.
Ulan yaklaştın.
Ya yaklaşacağım tabii bir zahmet. Ben buraya geçmiştim öküz gibi. Ya buradan buraya atlarken zıplamadım bildiğin. Heh ya, Allah kahretsin ya.
Ben de koşmadı yani, yapacak hiçbir şey yok.
Öf. Aykut git ya Aykut.
Aa slime şey yandık.
Git lan.
Dur bir dakika.
Git.
Lan.
Al.
<laughs>
Aykut, Aykut zıplayama. Aykut lütfen. Senden var ya öyle bir ne oğlum bak koşa koşa geleceğim lan yanına.
Şuradan şuraya atlanır mı acaba?
Koşa koşa yanına gelmezsem adam değilim dedim, adam değilim abi ben. Ben adam değilim ha.
Aha vallahi atlandı, süper.
Ya!
Dur dur dur, kazanacağım galiba.
Lan! Lan! Lan!
Buradan nereye lan oğlum? Şu görünmez blokları hiç sevmiyorum bak.
Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bu Müslim ne?
Müslim.
<laughs> Mümin kardeşine, mümin kardeş, Allah'ım mümin kardeşim olur. Ben ne gerizekalı bir ya! Aykut.
Abi burada bir şey var mı? Bir dakika.
Aykut kanka seni çok seviyorum. Bir geri gel, bir baksana bir bana. Lan!
Zaten büyük ihtimal geri geleceğim çünkü burayı geçemiyorum. Sana ihtiyacım var kanka, gel.
Aynen kanka, bana ihtiyacım var. Benim muhteşem parkur tekniklerime ihtiyacım var.
<laughs>
O yüzden bence de beni beklemen en mantıklısı olabilir. Çünkü beni beklemezsen ağzı...
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Tamam.
Ben anlamadım, nereye atlayacağımı anlamadım.
Geldim ben. Geldim.
Şu an hiçbir yer yok.
Sen var ya, sen var ya sen gel.
Ha gel bakayım gel.
Seni...
Ne ara geçtin lan? Lan <laughs> hani vurmak yoktu değişe.
Tamam gel gel gel.
Dur. Neyse zaten yeri bulamadım. Bir bul bakayım.
<laughs> Buralar. Oğlum bu taş taş mı?
Buradaki taş.
Bir dakika. İçgüdülerine güveneceksin. Çık bir oradan.
Ha.
Oha!
Aha.
Abi git. Abi hayır. Aykut seni öldürürüm. Aykut benden gördün yaparsan. Aykut. Aykut.
<laughs> Abi şaka gibi. Nasıl düştün lan orada? Düşülecek yer de bulamadım ben. Abi helal olsun be, sağ olasın vallahi. Çok ihtiyacım vardı buna. Güzel oldu. <laughs> Harbiden adamda şans yok ya. Acıdım lan şu an sana.
Aykut.
Şu an acıdım sana.
İlk parkuru.
<laughs> Kanka bakmak istemiyorum lütfen.
Bir bana bak, bir bana bak, bana bak. Bana bak, suratıma bak.
Yapma. <laughs>
İlk parkuru geri kaydım diye düştün, kazandın. İkinci parkuru benden yeri öğrendin. Değil mi? Öyle kazandın. Senden nefret ediyorum Aykut.
Hadi kapa çeneni yani. <laughs> Kazanan benim işte.
The end.
<laughs> Hadi the end. Bunu da alırım inşallah.
3, 2, 1 başla, başla, başla.
İnşallah.
Sen var ya sen.
O sürprizler bence yok yani, bilmiyorum ama.
Lan!
Aa, kafam çarptı. Oo, burada slime bloklar var, hiç sevmem.
Kodumun slime'ı bir de slime olacak pislik herif.
<laughs> Harbiden lan bir de slime mı?
Sen slime mısın kardeş?
Maviyim kankiş.
Hop.
Kankiş ne lan? Top.
Ya kankiş ne oğlum harbi ya Allah.
<laughs> Top gibi.
Zaten topsun tamam mı? Hani bunu herkese belli etmene gerek yok.
<laughs> Kapa çeneni. İşine bak lo.
Oh! Ya!
<laughs> O ne lan, orada değişik bir şeyler var.
Ya Aykut senden ölümüne nefret. Ya bildiğin en zor bölüm bundan önceki bölümde.
Aa,
Haksız mıyım?
abi yo, kolay yani, biraz zor da evet, o görünmez şeyler çok.
Haksız mıyım? Biraz mı? En zor bölümdü. Onu bile benim sayemde. Ya senden çok nefret ediyorum ya.
Dur ya, ben de salak gibi düştüm bak, bu map sende. Büyük ihtimal sende.
Lan!
Sen de mi?
Son slime blok.
Aynı mallıklar bana oldu. Aynı mallıklar bana oldu, dur.
Abi sen benden nasıl yapılacağını görüp görüp geçiyorsun. Senden nefret ediyorum ya.
<laughs> Abi bak yine aynısı oldu ya. Orada S'ye yanlışlıkla S tuşuna basıp geri şey yapıyorum.
<laughs> Ben nasıl yapılacağını öğrendim oğlum. Ah! Tamam.
Oradaki taktiği anladım da işte dikkatsizlik ya.
Hadi lan oradan. Hop.
Lan, şuradaki bloğu atlayamıyoruz ha.
Lan!
Sen, oha.
Oha! Abi üst! Lan üstüne geldim. Ya.
Bana doluyor arada sırada. Anlamıyorum ki sebebini.
O zaman başka bir taktik yapacağız.
Aa bak ben de düştüm.
CS Bunny.
Bunny mi? Ne alaka?
Görürsün.
Bence olmaz.
Fuan ne lan? Şu an full durmadan geldim. Ve Bunny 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 Bunny. Evet oldu.
Vallahi helal lan.
<laughs> Yalnız bu ne lan burada böyle? Oğlum bu ne saçma bir bölüm lan. Bu neydi şimdi? Bitti.
Ben gene geçemedim ya.
Evet, ben sana bir comeback atayım da pezevenk herif görsen. Şimdi burada fence'ler daha fazla, burada merdivenler daha fazla. Ben merdivenin olduğu yere gitmek <laughs> istemiyorum, korkuyorum. <laughs> Fence'ler daha iyidir. Deyip öldüm. Sen orada kal pezevenk.
Abi ben burayı geçemedim. Sen ciddi bunny mi yaptın ya?
Sen kal orada kal.
Ne yaptın?
Bunny.
Abi daha burada düşüyorum ya.
Ya oğlum bak, bütün bölümleri şu an göte bala geçtin zaten, beni konuşturtma.
<laughs> Ya öyle de burayı geçemiyorum. Çok
Ben şu an bitirmiştim biliyorsun değil mi? Yalnız bu ne anasını satayım buradan bu oha!
doğrudur yani.
Oha! Ebenizin neyi olabilir kanka? <laughs> Güzel.
Bak gene düştüm ya. Abi ben atlayamadım burayı.
Kanka şu son bölüme gel, yapamayacaksın biliyor musun? Yapamam. Ben de yapamıyorum burayı. Parkurda öküz gibi taktik bilen bir insan olarak ben burayı yapamıyorum. Şu burayı hani imkansız, ben burayı yapamam abi. Hop. Yok yok vallahi biliyor bir şey diyeyim mi? Hani dilimi götüme soksalar yapamam. Hani o zaten onu öyle bir şey yapsalar zaten yapamam. Hani yaşayamam da. Mantık olarak mantıklı bak. Mantık olarak mantıklı. Ana. Sen abi ondan kanka şu an yapmaya çalıştığım bölümden sonraki bölüm acayip basit. Acayip, öyle böyle değil.
Bir dakika ya, ben hala aynı yerdeyim.
Hani direkt koşuyorsun, sadece koşuyorsun.
Aha geçtim bu sefer.
Ondan sonra bölümde sadece koşuyorsun.
Ben geçtim bu sefer de bu ne abi?
İşte sadece koşuyorsun. Oradan sonra işte bu bölümde, şimdiki bölümde. Bir gel bir şey göster. Sadece bir bak, bize bak.
Bekle gelmeye çalışıyorum zaten.
Sen diğer taraftan. Bak şuradaki duvarı görüyor musun?
Niye? Abi şimdi geri dönemem.
Şuradaki duvarı görüyor musun? Onu söyle.
Artık dönerim. Yo.
Şuradan şu bak, hani böyle bak bir şeyle kapatmışlar sanki parkuru. Görüyor musun? Bak şurada çubuklarla. Fence'le.
Ha evet.
O sana girsin. Ha.
La ben de bir şey diyecek diye şey yapıyorum.
<laughs> Kanka oradan onun şeyinden atlaman lazım, çevresinden. Ha, çevresinden atlayacaksın.
Ne ala? Abi hani buradan lan.
Aa, salak, burada da aynısı var.
Aa. Ne olacak?
Aynısı. Çevresinden atlaman lazım. Atlasaydın küfür ederdim var ya.
Olmadı. Beceremedim.
Hop. Abi çok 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 zor orası. Çok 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 zor. Yalnız ben seni bekleyeceğim derken zaman kaybettim.
Ben buradan denemek istiyorum bir dakika.
Git lan.
Ben... Lan. Oğlum hani vurmak yok.
Burası benim yerim lan. Al işte.
Abi iyi de diğer taraf daha zor gibi.
Burası benim.
Sen geç lan oraya o zaman.
Git lan.
Ben sevmedim orayı.
Tamam lan.
Hadi geç.
Köpek.
Allah Allah adama bak. Orası daha zor.
Al işte. <laughs> Ya.
Aa, oy, Allah düştüm. Yok düşmedim.
Allah düştü. Lan.
Oğlum şuradan direkt atlayamam mı ya?
Aykut bunu kazanırsan sana çok feci küfür ederim. Hayır.
Bir dakika.
Atlayamazsın. Lan.
Ana ne? Allah atladım sandım.
<laughs> Gördüm.
Bir an atladım sandım lan.
Ben de bir an atladın sandım. Sövmeye hazırlandım.
Ya abi ya. Bak şimdi sen de bu hareketi benden gördün. Deneyeceğim.
Hadi lan oradan köpek. Ben senin...
Deneyeceksin değil mi? Denemeyeceksin değil mi?
Hayır vallahi denemeyeceğim. Lan! Abi.
Aa, bence atlanırdı ya benim yaptığım taktikle ama dur.
Atlanmaz. Lan oğlum yeter ya.
Aa ulan ulan aynısı bana oldu. Kaydım bak senin şeydeki gibi.
Ya sen sus ya. Sen fence'te kayıyorsun, ben normal blokta kayıyorum ya.
Saçma sapan kaydım.
Oğlum normal blokta kaymak ne?
Aynen bak. Senin yaptığın daha farklı zaten.
Normal blokta kaymak nedir biliyor musun? Böyle kanka üstüne bir de bal süreceksin.
Yetenek gerektiriyor.
Of bu.
La.
Ya yeter ya. Oğlum.
Yok bu da olmuyormuş. Abi iyi de oraya atlayamam ki ben o şekilde. Çok zor yani.
Salak sen değil, ben de atlayamam ki anasını satayım.
İşte çok zor yani. Oraya o şekilde mi atlanacak yoksa başka bir taktik?
O şekilde oğlum, o şekilde taktik o ama acayip zor. Hani blok olsa bile ben zıplayamam oradan.
Çok zor çünkü öyle bir atlı.
Şöyle bir yok yok yok. Beni hani gerçekten diyorum. Senin bütün mavi uzuvların bana girse ne diyorum lan?
<laughs> Abi uzunların ne abi?
Yine yapamam hani.
Bir dakika.
Uzuv demedim. Uzuv mu onun adı, uzun mu? Onu da bilmiyorum ki anasını. Uzuv değil mi?
Galiba. Şimdi nasıl bir hareket yapacağız? Allah! Abi yok, imkanı yok ya. Yok yani. Hani blok olsa belki atlarsın da.
Lan zıplamadım. Anasınız. Oğlum biz ne geri zekalıyım.
Hayır abi blok olsa belki atlarsın da o çite o şekilde atlanmaz ki ya.
Ya. Ya. Atlanmaz tabii.
Ya bence atlanmaz ama bilmiyorum.
Lan.
Başka bir taktik olabilir mi acaba?
Ya oğlum Minecraft'ta bunny yapıp parkuru geçen nadir insanlardan biriyim.
Ben diğer tarafa geçiyorum.
Anasını satayım şurayı yapamıyorum. Ya gerçekten bana lanet olsun ya.
Ah be bir an atladım sandım lan.
Hep öyle olur, hep öyle olur. <laughs> Lan! Aykut, delireceğim ben.
Ben de delireceğim çünkü az kaldı yani. <laughs> Ben bir de böyle bir yerde takıldım mı çok sinirleniyorum ya.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Hayır dur dur biraz daha deneyeceğim ben. Çünkü geçebileceğime inanıyorum ya. Ya!
Ya sen benim götümü ye ya. <laughs> Geçebileceğine inanıyorum.
Yok orada sanki atladım gibi, bir dakika bir daha denemek istiyorum ya. Atlayabilirim.
Ya bir git. Atladım gibi ya aslında.
Ben inanıyorum ya.
Adam. Lan! Abi sprint atmadı. Taş taş mı geçiyorsunuz? Ya sprint atmadı ya.
Ya of. Ne yapalım? Sen fikrini söyle.
Bir dakika, ben bir daha deniyorum. Bir şey deneyeceğim. Olmadı. GG rip. Ya bu değil, bu değil. Bu salaklığı denemeyeceğim, dur. Ya gerçekten geri zekalıyız biz ya. Oğlum son iki bölüm. Ya gel. Sen gelsene bir yani. Gel benim yanıma gel.
Dur bir kere daha deneyeceğim. Bir dakika.
Gel gel gez gel.
Oraya bir kere daha denemek istiyorum ben.
Gel gel, uğraşma gel.
Niye lan?
Hazır mısın?
Ne yapacağız? Game mode mu?
Hayır.
Ne?
Hazır mısın onu söyle.
Ya hazırım da neye?
Kanka buradan atlayacağız. Blokları kırıp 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 tabelaya ilk tıklayan kazanır, tamam mı? Hazır mısın?
Hayır ya. <laughs> O ne abi?
Öyle öyle öyle, hazır mısın sen?
Dur bir dakika, son kez deneyeyim o zaman, dur.
Game modu hariç ve komutlarla item alma hariç.
Bir dakika bir dakika geçtim. Yürü git lan.
Abi!
Yürü git işine.
Hayır, ben burada seni beklerken yaptın. Umurumda değil.
Ya yürü git. Zaten atlayamadım.
En ufak umurumda değil. En ufak umurumda değil.
Kazanan benim aga.
En ufak umurumda değil.
Benim de hiç umurumda değil. Ben kazandım ben.
En ufak umurumda değil. En ufak umurumda değil.
Hiç benim de umurumda değil. O zaman bir kere dene.
Hayır.
Bir kere dene, eğer o bir tanesini yapabilirsen geçmiş sayılırsın.
Hayır, bana ne, buradayım ya. Bu ne lan?
Zaten bitti mi lan, ne oldu?
Aha. Oo, level 14 YouTube mu? Ben onu saymıyorum.
Nere? Nasıl atlayayım?
Onun için abi umurumda değil.
Bu nasıl?
Ben orada seni beklerken sen bir daha deneyeceğim dedin.
Hayır ya, Allah Allah, nereye saymıyorsun?
Onun için onun rövanşını atacağız, tamam mı?
Hayır ben kazandım oğlum, uzatma işte.
Seni var ya oğlum seni
Geçemiyordun işte sen, bir dakika bir dakika. Sen zaten pes ettin. Ben etmedim, yaptım. Pes ettiğin için sen kaybetmiş sayılırsın.
ben pes seni oğlum seni öldürürüm var ya.
Hiç uğraşamam. O umurumda değil. Umurumda değilsin.
Hayır, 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 hayır.
Git işine bak hadi hadi hadi.
Hayır, hayır, saymıyorum.
Hadi başlayalım.
Şu an 2-0 sen kazanıyorsun.
Hayır ya, Allah Allah.
Başla başla başla.
Sıfır. Kazandım ben şu an.
2-0 sen kazanıyorsun. 2-0 sen kazanıyorsun.
Ben kazandım. Ben saymıyorum yani. Bana.
Hayır, 2-0 sen sus. Sus, 2-0 sen kazanıyorsun.
3-0. <laughs>
2-0 dedim. Lan! Ya abi sen niye böylesin?
Bugün iyiyim ya. Dur bugün iyi günümdeyim de. Lan gene atlayamadım bak.
2-0 ha. Umurumda, en ufak umurumda değil. Ben orada beklemişken seni adam gitti dur bir daha deneyeceğim dedi ya. Oğlum sen ne yüzsüz bir insansın. Ayıp ya. Burada ne yazıyor lan? Neyse hiç okumayacağım ya. Sen neredesin? Ha, oradasın. Ulan hep YouTuber'ların kafası. Sana girsin kanka bütün kafalar.
Ya ne diyorsun ya?
<laughs> 2-0 ha, 2-0.
Şimdi sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin?
Hop. Abi ya bu Minecraft'ın anasını avradını.
Sakin sakin. Ben de düş.
Ne olduğunu biliyor musun?
Yo.
Sprint bug'ı oldu.
Ya o bende de oluyor ya.
Sprint bug'ı abi, havada sprintim kesildi.
Neyse ben geçtim, sıkıntı yok.
Sırf havada sprintim kesildi diye şu an benim olduğum yerde sen varsın.
Dur bakalım bu nasıl bir yer lan? Full kafa herhalde bu map.
4 life kabul ne lan bu, neyse ben buradan geçeyim o zaman.
Ben buraya geçtim. Aha sonuncudayım ama bayağı zor gibi.
Ya yine Ya Aykut bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Bence ben buradan sonra gidip intihar. Abi farkında mısın? En son bölümü biz bir sene önce çekmiş. Komedi yani kahkaha atmak lazım.
Aynen doğru.
Ama bir sene önce 2016'da farkındaysan bir tane şu an bu şeyi adam gibi geçemedim.
<laughs> Sen geldin mi lan buraya?
Farkında mısın? Geldim. Sen farkında mısın?
Ya doğrudur yani <laughs> bir şey diyemiyorum.
Ha? Niye böyle?
Bir dakika ben şu an burada takıl.
Ben 2016'yı güzel bir şey beklerdim. Neden böyle abi? Lan! Ya git git şuradan git git git.
Bekle az.
Nefret ediyorum senden.
Dışarı çık, anneme de sessiz olmasın.
Ne diyorsun lan?
Yok birisine bir şey dedim de.
Kes lan. Pislik Aykut ya, pislik.
Oğlum vurmak yok ama ya.
Tamam tamam tamam, kıyamam kıyamam.
Dur. Ciddi oynuyoruz. Hayır sen de o zaman aşağı düş bak.
Tamam durdum hadi.
O ya da orada bekle beni.
Durdum şuraya kadar. Bekledim işte ki sen orada beni beklemezsin ama bak ben.
Bir dakika. Ya al işte şimdi de geçemem burayı ben.
Sen orada beni beklemezsin ama bak ben burada seni beklerim.
Nasıl beklemem? O senin şeyin, sen bekledin orada. Ben bir kere daha deneyeceğim dedim.
Sus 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 sus, umurumda değil.
Bana ne? Pes etmeyecektin. Pes etmeyecektin.
Umurumda değil.
Pes etmeyecektin. O senin sıkıntın.
Sen bak abi bir kere daha deneyeceğim ne demek biliyor musun? Sen orada bekle.
Ne?
Hani ben geleceğim oraya ama bir kere daha denemek istiyorum şansımı.
E?
Ama geleceğim yani.
Ya beni hiç ilgilendirmiyor orası. Sen pes ettin abi.
Hani bana orada demen lazımdı ki sen pes ettin ben pes etmiyorum diyecektin. Ben de tamam kardeşim diyecektim.
E tamam ben bir kere daha denemek istiyorum demek ne demek? Daha pes etmedim demek.
Hayır hayır hayır.
Sen anlama bana ne? Ben kazandım. Ben kazandım yani.
Sus. Sus. Hayır.
Abi bak konuşunca atlayamıyorum.
Kazanmadın. Sus. Sus.
Ben susuyorum ya.
Sus. Sus. Zaten sus. Ah!
Ya
Abi buraya yalnız bir dakika ben buradan buraya at. Lan! Abi hayır. Sana tipi.
gene mi düştün?
Abi.
Ne oldu?
Abi havada cama çarptım. Bir şey.
Hava yukarıya mı çıktı? O kadar çıkılıyor mu lan?
Abi hayır hayır kanka. Bak bir şey göstereceğim dur. Lan dur. Bir TP olacağım, bir şey göstereceğim sana. Sırf bir şey göstermek için, tamam mı?
Ne ya?
Kanka dur.
Ha?
Bak şuraya nerede lan o? Bak devam et. Şuradan devam et.
Hayır sen devam etme ama oğlum ne oluyor lan?
Devam et buradan.
Sen etme ama o sayılmaz ki. Bak ben duruyorum, seni izliyorum.
Tamam devam et sen.
O zaman sayılmaz.
Gerizekalı şuraya devam et.
Ben seni bekleyeceğim başlamanı.
Tamam. Ulan kodum gel.
Ha?
Bak ben şu sarının üstüne geleceğim. Sen bu beyazın üstüne gelince gel. Gel. Heh, sen zıpla oraya.
E?
Geç şimdi bak buraya. Sola.
E?
Zıpla.
Buraya mı zıplanacak?
Evet.
Oraya zıplanmaz ki. Kafam şeye çarpar.
Lan salak zıplanıyor işte, zıpla.
Hayır kafam cama çarpıyor abi.
Lan salak sen beni dinlesene.
Olmaz. Ben kafam çarpıyor yani belli.
Lan gerizekalı zaten amaç da oradan bak, oradan farkındaysan devam var onun.
Allah Allah dur. Tamam sen şey yap. Ben şuradan atlanmıyor mu? O sarıdan o yukarı atlanmıyor mu? Siyah.
Buradan atlanmaz. Buradan bu salak, burası iki blok.
Ama buradan atlayacağız yani.
Evet oradan atlanacak.
Bir dakika bir dakika. Ya da şuradaki alttaki kafaya zıplanacak bence.
Gerizekalı oraya zıplarsan sekiyorsun, yere düşüyorsun abi, bu kadar mal.
Bir dakika beklesene. Abi ne yapıyor?
Yemin ederim yanlışlıkla vurdum.
Bir dakika. Ben şey kapı çaldı bekle bir.
Yemin ederim. <laughs> Tamam ben o zamana kadar diyelim ben buradan tekrardan geldim. Tamam mı? Zaten orası kolay zaten. Buradan geçtim.
Şöyle geldim. Tamam, şuradan geldim, buradan geldim, şuradan geldim. Şuradan geldim, buradan geldim.
Ay. Oğlum ben her videoda dur dur.
Kanka sana yemin ederim.
Sen orada durmuyorsun ha bu arada, unutma.
Tabi işte ne yaptım sen biliyor musun?
Ve ben sarı bana şey yap, dur TP atacağım sana.
Bir dur, bir dur, bir dur. Sen gittin ya.
Ben oradayım ha.
Bir dur, bir dur, bir dur. Sen gittin ya. Şş.
Ha.
Şuradan bak, şu yeşil kafa var ya.
Ha.
Yeşil kafadan tekrar aldım buraya kadar, yemin ederim geldim zıpladım, videoda görürsün.
Ya hayır ama ben sana bekle dedim.
Umurumda değil.
Oyna demedim ki.
Şşş.
Bekle dedim.
Olsun ben o zaman tamam.
Kapı çaldı abi. Sen niye oynuyorsun?
Hadi sen 5 saniye avans veriyorum. 1 2 3 4 5.
Ya öyle şey mi var? Bir dakika, ben nereye atlayacağımı bilmiyorum. Nereye avans veriyorsun? Kafanı çek o zaman, görmüyorum ben.
Bana ne ya?
Görmüyorum.
Lan! Hayır! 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 Ya bunu kazanma! Hayır!
İbnelik yaparsan böyle olur.
<laughs> Hayır! Aykut!
Bir dakika, ben buradan oraya atlayamam ki ya.
Aykut! Aykut! Aykut beni bekle işte. Aykut! Aykut beni bekle. Aykut! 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 Aykut beni bekle. Aykut!
Abi dur ya, dur, heyecan yaptım şu anda.
Aykut! Aykut ne olur?
Aa, ana düştüm lan.
Aykut ne olur? Aykut düş. Aykut! Aykut geber.
Ay, bir dakika, buradan oraya harbiden atlanıyor mu? Ben çok merak ettim şu an.
Aykut! Aykut beter ol. Aykut! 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 Aykut!
Aa, atlanıyormuş, bir dakika.
Aykut! Aykut!
Hadi.
Aykut! Aykut yapma!
Geçtim. <laughs> Geçtim.
Aykut dur, dur basma! Dur basma! Ne olur!
Hadi ya uzatma, bitti işte.
Bas. Bas, Allah belanı versin senin, bas.
<laughs> Canımsın.
Yok gitti, Aykut kazandı.
Bir de kapı çaldı ya. Abi ben her şeyde kapı çalıyor. Her videomda kapı çalıyor. Sinir oldum ha.
Gel bir de bunu oynayacağız anasını satayım.
Daha bir tane daha mı var? 15.
Ya git bırak, ben başladım. Ne oluyor lan? Lan?
Ne oldu? Geri mi atıyor? Ne oldu lan?
What the
Ne oldu? Beni almadı.
TP ol bana.
Neyse.
O neydi lan öyle? Ya bir dakika ama şimdi bir dakika. Ben gönüllerin kazananıyım, tamam mı?
Allah, ne yaptın lan?
İşte. Ne oluyor lan? Oha oğlum bu ne? Bir şey diyeceğim. Gerçekten gönüllerin kazananı benim. Bundan önceki neredeyse bütün şeyleri ben kazandım.
Bir dakika abi, buradaki mantığı çözemedim. Bu bizi ışınlıyor mu, zıplatıyor mu anlam?
Sen ne zaman mantık çözebildin?
Ya ne diyor?
<laughs>
<laughs> Sen o şeyine bak, oyununa. Aha, etraf siyahlaştı bende.
Lan!
Sende de oluyor mu o kanka?
Evet gerizekalı.
Ha tamam o zaman <laughs> sıkıntı yok. Bende bir sorun oldu sandım da.
Lan!
Lan hay senin kafana.
Abi sen duydun mu?
<laughs> Neyi?
Ben gönüllerin kazananıyım hocam.
Ya he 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 tamam he.
Abi ilk 10 bölümdekiler 8 tanesini falan ben kazandım lan.
<laughs> Ha, şimdi oraya geldik değil mi? Hani sıfırlanıyordu?
Abi haksız mıyım? Haksız mıyım?
Sıfırlanmaya ne oldu kanka?
Tamam sıfırladık zaten. Sen kazandın ama ben gönüllerin kazananıyım.
Sıfırlanma senin şifren. Ya tamam hadi öyle olsun.
Ben gönüllerin kazananıyım.
Tabii.
Hiç şimdi laf etme bana.
Bir dakika, siyah olunca koşamıyoruz mu lan? Niye koşmuyor benim şey?
Koşabiliyorsun ama çok yavaş. Slowness veriyor.
Bayağı veriyor çünkü belli. Ya abi bu bayağı uzun sürecek işte. Kazanan benim. Niye uzatıyoruz?
İyi lan hadi gel. Pezevenk pislik.
Çünkü bayağı uzun sürecek. Baksana bu ne ya?
Senden nefret ediyorum ya. Gerçekten ölümüne nefret ediyorum ya.
Oldu lan? Tepe mi attın?
Hayır.
Ha.
İki. Ana!
<laughs>
Ana! Ne oldu orada ya?
Geçtim ben bu bölümü.
Abi siyah oldu gene. Sinir oldum bak.
Lan.
Geçtin mi sen?
Ben yeşilden yeşil zıplamak istiyorum. Niye bilmiyorum ama. Ha, buradan zıplanmıyor. Mal. Lan oha.
Bu tür şeyleri hiç yapamam biliyor musun?
Ya hepsi bir özellik veriyormuş. O zaman ben hep yeşilden yeşile.
Abi bu map senin kanka. Bu maplerde hiçbir şey yapamam ben ya.
Sen zaten full bala göte geçtin anasını satayım.
Ya yürü git şuradan.
Sus lan. Full bala göte geçtin.
Kendi başarımla yaptım lütfen.
Allahu Ekber. Kendi başarısıyla yapmışmış. Ana. Neymiş efendim? Kendi başarısıymış. Sen benim götümü ye.
Abi ben anlamıyorum burayı ya. Kendim düşüyorum hiç kıpırdamadan. Tuşa basmıyorum yine de düşüyor bu, anlamadım ki.
Ben bunu bitireceğim oğlum.
Direkt
Dur, çok hoşuma gitti.
sen bitireceksin zaten, bu map sende de. Ya
Anam başım. Bu map niye bende biliyorsun değil mi?
kanka bitir de kurtar beni, ben sıkıldım burada.
Türkiye'nin en zor parkur map'inin çünkü yaratıcısı benim za. Ve ben de böyle şeyler yapmıştım.
Öyle mi? Doğrudur, hiç hatırlamıyorum.
Oğlum sen hatta hiç bitirememiştin.
O map'ten mi bahsediyorsun işte?
Ha.
Ha.
Ya düşünün arkadaşlar, benim yaptığım map. Lan!
Aa lan yeni düştüm.
Oradan zıplamaz ki oradan.
Buradan da zıplayamıyorum ben. Ama zıplanıyor, ben zıplayamıyorum.
Sen geri zekalı.
Eyvallah. <laughs>
Ya bırak, kapat kapat kapat, hiç uğraşma, kapat.
Bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, Aykut parkurun kazananı.
<laughs> Zaten kazanan belli.
Ben gönüllerin kazananıyım. Hiç kimse bana gönüllerin kazananı olmadığımı söylemesin.
Ya he he. <laughs> Gönüllerin kazananı değilsin kanka.
<clears throat> Kanka seni öldürürüm.
Ben dedim. <laughs> Tamam hadi hadi tamam hadi.
Abi bak. 10 map'in 7'sini ben kazanmıştım, hatırlıyorum. Tamam mı?
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Sonra dedik ki sıfırlayacağız.
Var mı böyle?
Sıfırladım, centilmence bir hareket yaptım.
Vallahi ben hiç hatırlamıyorum öyle bir.
İlk parkurda kaydım, düştüm.
Kaydın evet.
İkinci parkurda Aykut'a zaten ne yapılacağını ben gösterdim. Beni kurban olarak kullandı.
İkinci yerde de ben kaydım kanka. Ben kaydım ama sana kaydım. <laughs>
Üçüncüde ne olduğunu üçüncüde bekle dedim, dizileceğiz dedim. Adam ben bir daha deneyeceğim dedi, geçti.
Orada ibnelik yaptım ve hakkını da aldın kanka.
Sus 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 sus.
İyi oldu. Ben çok sevindim şahsen.
Sus. Dördüncüde bir şey diyemem. Dördüncüde şans yani. <laughs> Tamam, dördüncüde kazandı.
Gene şans.
Dördüncüde kazandı. Ama olay bu yani. Neyse artık diyecek bir şey yok. O asıl kazanan, ben gönüllerin kazanayım. Neyse.
Asıl kazanan ben, gönüllerin kazanı da ben. O nasıl oluyor lan?
Hadi lan oradan, sus.
<laughs> Hadi devam. Hadi bitirelim o zaman. Bence bunu uzatmayalım.
Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle hani parkurlu video istiyorsanız, daha parkur yarış falan istiyorsanız, Aykut'u iyice ezmemi istiyorsanız yani böyle <laughs> like atabilirsiniz.
İnşallah, inşallah inşallah.
Şöyle bir 3000-4000 like gelirse yalarım. Neyse hadi. Görüşmek üzere. Var mı kanka diyeceğim bir şey?
Ben hala buradayım. Yok kanka, lanet olsun böyle map'e. Geçemedim burayı.
Sana da lanet olsun.
<laughs>
Seni pislik, şanslı pislik.
Hadi ben de seni seviyorum. Ezik love, pislik herif.
Ben pislik herif.
Noob.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.